Evet. Sevgili gençler, yine bir Aşk Doktoru bölümünde karşı karşıyayız. Aşk ve fetiş dolu dünyalarımızdaki sorunları çözeceğiz. Hemen hattımızda birileri varmış galiba. Ara bakalım. Evet. Nergis Kancı. Evet. Alo Nergis Hanım.
Alo.
Alo.
İyi akşamlar Aşk Doktoru.
Buyursunlar efendim. Tabii doğru, evet. Tabii buyursunlar, evet.
İyi akşamlar.
Tabii.
Benim bir sorunum var.
Evet. Evet tabii. Ne anlayayım tabii.
Erkek arkadaşım.
Ha.
Evet, ayak tırnaklarını yiyor.
Iy, iğrenç bir şey hakikaten. Aman ayak tırnaklarını yiyormuş erkek arkadaşlar. Ne zamandır yiyor bunları?
Tanıştığımız günden beri yiyor.
Ay iğrenç, bakar mısın? Gerçekten de iğrenç, gerçekten de iğrenç bir şeymiş.
Çok iğrenç. Ne yapabilirim peki ben?
Ne işle uğraşıyor sen erkek arkadaşın? Sorabilir miyim ben sana Nergis?
Tabii piyanist kendisi.
Söyle bakalım.
Piyanist kendisi.
Piyanist, ha, iğrenç bir meslek. Aman piyanistler kızmasın. Aman yok ya değil, piyanistler kızmasın. Evet.
Ne gibi bir çözüm getirebilirsin?
Şimdi tamam Nergis bak şimdi sevgi dörde ayrılır. İnsan sevgisi, hayvan sevgisi, doğa sevgisi, yav sevgisi. Anne sevgisi. Beş ayrılır. Beş ayrılır.
Tamam.
Nergis beş ayrılırmış. Anne sevgisi. Sizinkisi yav sevgisine giriyor. Nergis.
Hı hı.
Tamam mı canım?
Tamam.
Yav sevgisi de üç ayrılır. Sevmek boyutu, sevilmek boyutu ve fetiş boyutu. Sizinkisi fetiş boyutuna giriyor. Şimdi Nergis bu ne sıklıkla yiyor ayak tırnaklarını?
Yani neredeyse her gün yiyor.
Her gün yiyor diyorsun.
Evet.
Peki şimdi Nergis'cim bak bu kadınlar için yapılan böyle uzun tırnaklar vardı biliyor musun onları?
Evet.
Yapma, sahte.
Evet.
Ha, o tırnaklardan bu ayağına yapıştı.
Tamam.
Sonra da üzerine Japon yapıştırıcısı sür.
Tamam.
Japon.
Peki yapışacak.
Tamam mı Nergis'ciğim? Bu sabah bu ayak tırnakları bu yediği zaman ayağı ağzına yapışık kalır. Ağzında ayağı yapışıkken işe gider bir hafta utanır bir daha yemez.
Tamam.
Tamam mı?
O zaman öyle yapacağım.
Ha, bunu uygulayamazsan eğer bir diğer çözümüm var benim bu konuyla ilgili.
Tamam.
Tamam mı Nergis'ciğim? Şimdi bu ayağını sen bu uyurken bu ayağını bunu iyice bir naylon poşetle bu arada çocuklar ben bir yere bakıyorum ama kamera nerede? Ben nereye bakıyorum ya? Kamera nerede? Ha bu da mı? Şimdi Nergis'ciğim ayağına poşetle sar bunu.
Tamam mı?
Evet. Evet.
Nergis.
Evet, dinliyorum.
Ha, o üzerinde spor ayakkabısından giydi buna.
Peki.
Bir hafta, 3 hafta tut ya. 3 hafta onu o şekilde ayağı naylon üzerine spor ayakkabısı, ayağı kokar bunun Nergis. Pis pis kokar, iğrenç kokar, eşek ölüsü gibi kokar vallahi billahi Nergis.
Tamam, 3 hafta.
Bunu ağzına götürdüğü zaman böyle ayağı götürür, ıı de kokudan atav ayağı götürür. Atav bırakır ayağı Nergis.
İnşallah bırakır bu huyunu.
Ha bunu da yapmadım diye. Piyanist değil mi sen sevgili?
Evet.
Ha piyanist şimdi de ki ona. Git de ki sevgilim de canım benim sen ayaklarınla de piyano çalabilir misin de. O da muhtemelen sana evet diyecek. Altta kalmayacak erkeklik onuru olarak Nergis'ciğim, tamam mı?
Tamam.
Bu piyanoya ayaklarını koyduğu anda piyanonun kapağı vardı ya ağır meşeden.
Evet.
Ha onu çat diye indi kapat ayağının üzerine. Bunun ayakları tırnakları kalsın orada. Mosmor olan tırnaklar bir ay içinde de düşer. Bütün tırnakları düşer Nergis.
Tamam.
Tamam mı? Sonra tabii birazcık bakmayacaksın çünkü iğrenç bir kadar. <laughs> Hadi iğrenç bir sohbet ettin yine benimle. Kapat bakalım hadi bu iğrenç konularda dayanın.
İyi akşamlar Aşk Doktoru.
Hadi defol ya. Aşk dolu, sevgi dolu ve fetiş boyutuyla dolu bir aşk doktoru daha bu haftalıkta bu kadar. Yeter diyoruz ve kapatıyoruz programı. Gelecek hafta ne kadar iğrençliğiniz varsa beni avayın, onlarla karşılıklı konuşalım. <laughs>